Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Fanny oynuyoruz. Sola girdim. Tek başımayım. Eyvallah Cecilion. Eyvallah. Franco ne yapıyor? Buff'ımı koruyor. Hayret oğlum. Hayır, hayır göz. Hayır olamaz. Olamaz böyle bir şey. Olamaz böyle bir takım.
Dressed in a gown for the court.
Oğlum söz fokus oynayacağım lan bu oyunu. Siz benim buff'ımı koruyorsunuz. İnanılmaz yani. <laughs> Güzel. Karşı pickler de bu şekilde gayet güzel pickleri var. Popol ormanı sevmiyorum. Çünkü anında kaplumbağa, lord, buff, ne bileyim yeşil, meşil. La oğlum adam her şeyi alıyor.
Shoulder the family glory.
Kupasıyla birlikte. Popol'su mu, kupası mı ne hangisi işte. İtiyle birlikte alıyor. O yüzden sevmiyorum. Kanka iyi güzelsin de keşke şu küçük ormanı almamaya da dikkat etsen. Onda onluk adamsın be Franco. Ciddiyim bu arada.
Some birds are never meant to be caged.
Neyse. Şimdi Gökkıran'la başlayalım mı? Bence gerek yok. Gökkıran çıkmayalım. Şöyle yedi denize ver. Direkt early game'deki hasarımız olsun. Akai var. dört level olduk. Çektim onu Franco.
You cat can't even touch my shadow.
Olur. Sağlık olur. Oo, base base Franco. Çekmen lazım kardeş. Artık bir namus meselesine döndü bu olay. Franco. Franco. Güzel. Düştü. Buradan çıkalım. Base'e. Alt koridor Julian Zilong'a eziliyor. Doğal bir şekilde ama late'de kim keser bu arada? Arkadaşlar.
A bit too far.
Derken adam hata yaptı ve öldü. Okey. Popol'un görüşü hiç yok. Popol nerede? Popol. Bak şimdi var ya kaplumbağa girmiştir. Bak şimdi iz- izleyin. Bak gördünüz mü? <laughs> Yemin ediyorum bunlar tam görevci ya. Bak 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 adam her şeyi atıyor. Tuzağı bile atıyor. <laughs> Lan oğlum yanlış smite attım. Benim hatam. Çok çok kötü attım ya. Utandım gerçekten şu an kendimden.
Not my thing.
Şimdi bunun ani hasarı falan var ya. Köpeğe atıp direkt smite basıyor. Onu şey yaptım da olmadı. Neyse arada olur, bir şey olmaz. Takılmayayım bu kadar. Ben smite kaçırınca çok takılıyorum arkadaşlar. Böyle diyorum ki nerede hata yaptım falan. Çünkü Hero'nun hasarını da hani biliyorsunuz ya. O yüzden ya şimdi smite saçmalığı da var. Nasıl bir şey biliyor musunuz? Şimdi vuruyorsunuz ya. Ormanın kendi kendine canı gidiyor misal. Bu saçma yani. Şimdi bazen smite meseleleri şans oluyor. Anladınız mı? Mesela early game tamam öyle olmayabilir fakat late'de falan öyle açıkçası. Ben öyle düşünüyorum. Şans yani. Bırak kanka benim ormanımı Vale. Seni keserim yoksa kardeşim.
Just a little birdie has
Güzel. İpimiz gelmedi ki çıkalım. Akai düşmedi. Canı full zaten. Önüme geçecektim de kanka maalesef. Git base at Mia. Hala farm'a geliyorsun. Adam buraya bir tane ulti atsa var ya yamuluruz ha. <laughs> Base base atıyor bir de. <laughs> Efsane.
Sen birazcık yaklaş oraya. Direkt girmek istemiyorum. Akai'm var çünkü. Vur birazcık kuleye kardeşim. Adamsın. Şöyle bir geri çıkalım. Sen de geri çık. Deşini at yani. Sana da bir ulti patlatalım. Aslında bunu yanlış yaptım. Niye ben yanlış oynuyorum bu el? Bu el çok yanlış oynadım. Ben o adama niye ulti atıyorum? Zaten üzerinden geçip geri çıkıyorum yani. Bir tane ip atıp daha geri çıkabilirim. Gidip ona ulti atabilirim. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Garanti olsun diye. Neyse iki bin dört yüz farmımız var. Adamlar önde. üç yüz altın falan. Hiç önemli değil. Fakat ben gerideyim iki bin dört yüze iki bin yedi yüz adam. Ben iki sıfır bir oynadığım için gerideyim diyorum. Yoksa normal.
Fight alongside you, brother.
Yani çok bir fark yok. Ama Fanny oynuyorsanız önde olmanız gerekiyor. Birazcık da olsa. Önemli şeyler. Hemen buff'a geçelim.
I went a bit too far.
Ee, Atlantis çıksak mı? Yakışır aslında. Olmaz değil. Şimdi Atlantis. Ver bakalım. Atlantis zırh delme. Ondan sonraki de düşünürüz item olarak. Reisler yine kaplumbağa da yuttu. Kaplumbağayı yemiyor kardeşim. Yutuyor direkt. Buraya oynayamayız ama. Çok zor. Çok zor, çok güçlüler. Bak.
I am here.
Stun yemesem orada var ya. Çok güzel pozisyon yakalamıştım aslında. Ama hasarlar da yüksek işte, ondan korkuyorum. Tamam. Şöyle bir girsem. Yani yanlış attık da. Sıkıntı yok. Double kill'imizi aldık. En başta girseydim yüzde yüz ölürdüm bu arada. Net. Popol var. Bunun ultisi var mı? Güzel. Shutdown'u aldık. Mükemmel. Kaç kill var bunun? üç bir üç. Tamam. Şuradaki bir ormanı alalım. Şu koridordaki adamın görüşü yok Granger'ın. Mid'i açtık. Bunun red'i var. Bunu alsak nasıl olur? Ama Akai gördü bizi. Uyuyor. Ee, görmüş. Mavim de bitti sayılır. Seni keselim. Akai'nin ultisi yok. Gireceğim oraya da buff'ım bitecek ya. Seni kestim kanka ben. Buna bir şey yapamam yok. Mavim yok. Hiç gerek yok. Aynen. Çık geriye. Siz keserseniz kesersiniz. Kesemezseniz de sağlık olsun. Büyü direnci botunu hemen bitirelim. Aslında bunu erken bitirmem gerekiyordu. Julian, Popol, Vale. Bunlar var yani. Stunları az değil. Büyü direnci botunun hemen bitmesi gerekiyordu. Zilong baba, Zilong baba, Zilong baba niye kaçıyorsun oğlum? Zilonglar R yapmaz kardeşim. Zilonglar saldırır. Zilonglarda R yok. Bakayım onun farmına. dört bin altı yüz. Çok iyi farmı var lan. Wow. Ver bakayım bunu. Geleceğim oraya. Oyna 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 oyna.
Hop oğlum. Karaktersiz. Niye benim hareketimi bozuyorsun? Base'den. Büyü direnci botumuz da bitti. Ver zırh delmeyi. Şu kadar hasar yapmak bile iyi değil aslında da. Yapıyorum işte. Ben çok fazla hasar sevmiyorum Fanny'de. Böyle off tank falan. Pozisyon arıyorum şu an. Akai'nin ultisi yok biliyorum da. Akai'de oynamayalım değil mi?
I went a bit too far.
Gel bakalım sen. Oğlum düz durma lan, ben oynayamıyorum düz durursan. Dojlaman lazım bana. Güzel. Kanka almayı düşünmüyorsun değil mi? Öyle bir şey yok değil mi?
I'm planning on a surprise.
Sebebi neydi ki?
Where are you looking?
Sebebi neydi ki kanka? Niye alıyorsun buff'ımı? Ya şu an hiçbir ya hiçbir şey yapmadım ha. Ya hiçbir şey yapmadım. La oğlum hiçbir şey yapmadım. Ya kanka zevk mi alıyorsun? Anlamıyorum ki. Şöyle iki iple gireceğim. Lan hiçbir şey yapamadım. Böyle oynamak zorundayım yani.
Darn it!
<laughs> Arkadaşlar sizin dediğiniz gibi oynarsam böyle oluyor işte. Anladın mı? Buffsız bak. Bir de düşünün ki buff'um var. Tamam mı? Böyle oynadığımı düşünün. Ve enerjim şu an full olmuş olurdu. <laughs> Ay güzel. Mia buff'ımı çaldı da bu buff'ı saldı. E, sal kanka. Mia. Mia. Teşekkürler yazamıyorum da. Basmıyordur. Teşekkürler buff için.
I will fight alongside you, brother.
Lan ben yazamıyorum bu artık. Bu, bu telefonu var ya yazamıyorum ha. Normalde ben çok hızlı yazarım. Klavye falan. Ama yazamıyorum.
Step, circle, wing.
Reis bize buff salıyor ya. Kral adam.
Shoulder the family glory.
Direkt Athena'yı kapatalım bence. Mavi buff'ı da aldık. Geleceğim oraya. Yukarıya. Granger'ın canı bir ama minyon çıkıyor. Ona yetişebilirim fakat minyon çıktığı için şuraya kadar gidemem. Ondan bahsediyorum. Şu minyonlar var ya, Fen'in katili ya. Hem dostu hem katili, böyle kanoslamış falan çıkarsanız minyon tabii ki de çok işinize yarıyor. Ama onun haricinde ilk minyona değersek W'nüz falan hepiniz yani. Neyse ne. Enerjinin çok gidiyor. Kanka giriyorsun da adamlar geliyor bu arada. Benim smite'ım yok.
Where are you looking?
Tamam bu düştü. Ormana ulti atmak her yerin harcı değildir. Onu da söyleyeyim. Herkes gider adama iki ulti atar arkadaşlar. Önemli olan ultiyi canavara atmak. Tabii ki de. <laughs> Öyle. Neyse Athena'mız da bitsin. Rahatlayalım. Ben niye base attım bilmiyorum. Herhalde şeyden.
I went a bit too far.
Güzel. Ya oğlum aşağıda ne oluyor ya? Popol yermiş orayı. Benim internetim gidiyor. Ey. Ey çok kötü. Ey çok kötü. Al bakalım burayı. Şu mide gelseniz de. Gerçi Lord gitmiş. En azından alt koridor açılmış. Güzel. Oğlum ben stun mı yiyorum? M S mi çıkıyor onu ayırt edemedim şu an. Değişik bir şey. Şundan da şunu ver. Aslında bir tane şey çıkılır. Alacakaranlık zırhı. Yakışır yani. Hem Granger hem de Popol'a işe yarar. Geliyorum aşağıya. Bir satmadan duramıyorsun kanka. Yakışıyor mu senin gibi delikanlıya? Oğlum adam nereye gitti lan?
On a surprise attack.
Uçmuşlar geriye. Lord var. Çok anlamsız yerde satıyorlar yani. Herkes şurada bekliyor mesela. Tamam mı? Orman falan alıyor. Bizimki şuraya gidiyor. on kişiye dalıyor. Oğlum niye giriyorsun?
Where are you looking?
Anlamadım ki.
I'm here.
Niye giriyorsun yani? Buff var. Bir buff alalım. Enerji harcamayayım. Lord'a girebiliriz bu arada. Lord. Mia. Mia Lord. Hadi. Bakayım senin farmın ne? yedi bin dört yüz. Oğlum bizim Mia bozuk lan. Bizim Mia'nın şu an yirmi k farm olması gerekiyordu. Akai'nin ultisi yok. Arkasını toparlayabilirim. Kim var orada? Kim lan o? Ha. Oğlum Granger'a kanat mı çıktın cidden? Wow. Al burayı da. Zilong Reis'e bakar mısınız? Hayat umurunda değil. Ha, soru verin. O da güzel. Yani şu Zilong gibi oyuncuların alayı şey kafasında böyle. Kuleyi açayım, oyunu bitireyim. O lane benim. Vatanım gibi koruyacağım. Hiçbir fight'e gelmeyeceğim falan. Genel, genellikle öyle yani. Zilongçular öyle oluyor. M V P'miz de manyak atmışız. Wow. yirmi iki round güzel tamamlamışız ya. Hasar tablosu da göstereyim. yüzde kırk vurmuşuz. Mükemmel. Bu kadar beklemiyordum açıkçası. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Lancelot oynuyoruz. Sola girdim. Tek başımayım. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir efendim de. Kanka bu küçük orman lütfen dikkat edin ya. Sonra orman gelişmiyor. Kötü oluyor. Eyvallah. Kanka bunu çalmazsın değil mi? Saber. Teşekkürler. Ormancı kimdi bir ona bakalım hemen. Ormancı Belmont. Belmont reisimiz. Bugün Lancelot oynuyoruz. Evet, Lancelot alasım geldi. Fanny kalmadı yine. İnşallah girdiğimde bir dahakine kalır. Videosunu çekeriz efendim. Neyse. Şöyle alta geçeceğim. Clint'te fiske var değil mi? Bakacağım, canı da az gerçi. Balmont buraya doğru geliyor. Şunu bir alayım. O sırada Şunu bir alayım kanka. Teşekkür <laughs> ediyorum. Teşekkürler Balmond. Reis bana yardım ediyor Saber. Eyvallah kanki. Şimdi oraya nasıl oynarız? Oraya nasıl oynarız? Bir stun lazım. Direkt girersem olmaz. Ama stun da yok. Şuradan bir Gush'unu yakalasak. Tamam. Selena'dayım. Q atmayacağım çünkü kaçma skill'i var. Şöyle alayım kill'i. Layla sende kalmasın yani. Kazıdım kardeşim orayı. Tırnaklarla dolaştım geldim. Oradan bir kill almak için. Şuradan gidelim, nehir var çünkü. Hızlı hızlı. Full hasar gideceğim büyük ihtimalle. Sonunda bir tane tank kasarız. Öyle ikinciyle falan uğraşmayı düşünmüyorum. Çünkü karşısı kırılgan. Gerek yok. Kaplumbağa var. Hop. Eyvallah. Al kanka bunu da. Selena bizi rahat bırakmayacak herhalde. Karşına red de çıkıyor. Orayı da oynarız. Balmond geliyor hocam. Buna smite atmasam nasıl olur? Bence süper olur. Sen de burada okey. Şu ormanda oyalanacağım birazcık. Pozisyon arayacağım. Balmond'un canı full. Okey, siz kestiniz onu ya. Ben bunun red'indeyim. Sonracıma gelirim oraya. Şöyle yedi denizi ver. Full hasar kardeşim. yedi deniz patlattım mı ölsünler yani. Selena'yı gördüm bir dakika. Bunu da bir alamadık arkadaş, ölsene ya. Evet. Julian'ın W'su yok. Beni görmediler. Buna direkt W basacağım da tepki verdi. Belki tepki vermez haritaya kaydırıyordur diye yaptım da. Maalesef efendim adam refleksini verdi. Buff alıyorum. Bekle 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 bekle. Tamam. Okey, şöyle dodge'layayım diyeceğim de dodge'layamam onda. Çık yanımdan lan, sen niye hasar yiyeceksin? Sena'dan. Sena şimdi bir daha deneyecek. Neden deneyecek acaba? Okey. Deneyeceğim mi kanki? Tamam, gel, girecektir ona. bir, iki, üç. Tamam. Şimdi sıra bizde. Görüşürüz. Gel kanka. Tamam. Tamam, öldün sen de. Hop. Görüşürüz. Büyü direnci botu yakışır. Yakışır. beş saniye. Bunu var ya kestirtirim de. Layla adamın dibine girmeyeceksin kanka. Adam smite attı Rıza baba. Çıkalım. Smite'ı yok. yirmi saniye var zaten kaplumbağaya. Bir anlam ifade etmiyor. Hemen geçelim buraya da. Şöyle yükümüzü iki yapalım. Böyle bir kere yük attınız ya arkadaşlar. İkincisini birazcık bekletin. Ondan sonra ormanı kesin ki Lancelot'ta yani iki yükünüzle birlikte daha çok kalsın üzerinizde. O biçimden. Şimdi bunlar girecektir buraya. Öyle düşünüyorum. Tamam. Ben de geliyorum hocam.
Ulti atacağım ki. Tamam, güzel. Aslında ona da oynayabilirdim de. Flash flash atar dedim. Direkt ölsün Clint. O yüzden Q'yu ona attık. Onu da kesebilirdik ama. Yalan değil. Bunun ultisi vardır, taşı vardır. Yanlış verdik ya. Da ulti attı zaten. Neyse. Girdi mi? Vallahi girdi. Ama o da düştü. Okey. Asistimizi de aldık. Kaplumbağa var hocam. Kaplumbağayı alamadık ya. Şimdi bana avcı darbesi ver. Nerede bu avcı darbesi? Yanlış önerdik. Aynen. Julian'da ne vardı? İnfaz var. Bekleme süresi botu falan var. Hızlı dönecek skill'leri. Böyle beş saniye falan. Tamam. Gerçi ormancıdaysa aynen beş saniye falandır şu an. Late'de dört saniye falan olur. dört buçuk saniye. Onun gibi bir şey oluyor efendim işte. Kısa. Kanka seni var ya tek W ile bir can bırakırım da ölmezsin işte Selena. O yüzden sana bulaşmayalım.
The enemy has slain the turtle.
Kurşun baba. Geliyorum. Balmond'u nerede?
Keep up if you can.
Ultisi var diye girmedim şimdilik.
Good game.
Boşa gitmesin ultimiz. Oğlum Gush'un canını doldurmuş yenilenmeyle. Geldim. Bak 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 bak. <laughs> Bu sefer düştün kardeşim. Şimdi nehirde ben o hareketi yapsaydım, direkt girseydim kesemezdim. Yetişemezdim yani. Hızlı olduğu için. Tepki verdi. Ama şimdi açılınca kestik.
I'll put you to good
Arası kapandı yani. Evet. Şöyle farm farkına bakalım. dört bin sekiz yüzdeyiz. Mükemmel. Layla düştü. Balmond yarıyor. Saber da az vurmuyor bu arada. Minyon geliyor. Yetişebilirim. Şuradaki ormana girecek büyük ihtimalle. Tamam, güzel. Evet. Şimdi bana bitmeyen savaş ver. Normalde umutsuzluk falan olur da. Oğlum onu nasıl kaçırdık? Niye? Çünkü bekleme süresini çok seviyorum. Lancelot'ta olsun. Başka ne vardı? Ya bekleme süresi aslında Lancelot'u tank kasmak daha zevkli de. Böyle counter char'lar olacak. Böyle off tank falan yapacaksınız. Sürekli fight'ta kalacaksınız. O süper oluyor bence. Tek atmaktan daha zevkli. Ben öyle düşünüyorum. Öyle seviyorum. Öyle pik olunca da öyle bir şey yaparız.
Killing spree.
Build yaparız efendim. Şimdi minyonun gelmesine çok var. Gush'un şuradan geçecektir büyük ihtimalle. üç, iki. Bu taraftan mı geçiyor?
Legendary.
Yok, yeni geliyormuş. Tamam. Gush'un, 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 Gush'un. Reis gelmiyor. Çok dikkatli.
Team destroyed a turret.
Anlıyorum. Dön burayı. Midi açamadık.
Bir smite atacağım ki şey atsın, ultisini atsın. Tamam, düştün sen kanka. Kule de bizde kalmayacak. Burayı da açalım. Evet, yenilenmeye bastık. Dakika yedi buçuk. Lord olsun, bence Lord olalım ya. Lord olalım aynen kanka. Lord olalım. Kaşınayım mı birazcık? Tamam. Çok geri çıktığı için Q'm değmedi. Güzel. Base atalım mı? Gerek yok. Şu Clint'i keseriz aslında. Farmı ne beş bin altı yüz. Az da değilmiş ha. Bence büyük şeyde base atıyor diyecektim. Canım az. Şuradan bir can toplarsam aynen kanka geçtin şu an. Tamam. Ölecek yine de. Niye? Çünkü hasarımı biliyorum. Ultimin değmesine gerek yok. W bir tane düz vuruş. Her türlü öndeyseniz keserseniz kırılgan hero'ları. Güzel oluyor. Ama bu boyutla tabii ki de. Şeyi de söyleyeyim mesela W falan attığınızda ilk düz vuruşunuz çok fazla vuruyor. Hani Gusion gibi düşünebilirsiniz. Mesela kaç vuruyoruz şu an? Bekleyin. Bir tane vurdum. üç yüz yetmiş altı. Mesela şunu yaptım. Bir tane vurdum. Oğlum göremedim lan. Mavi mi niye alıyorsun? Karaktersiz. Kaçtı? üç yüz yetmiş altı idi değil mi? Şunu vurdum. İşte şeyde patlıyor ya. Adını siz söyleyin. Red'de. O yüzden gösteremedim. Gerçi yedi deniz falan da var. Yine gösteremem ki. Tamam kanka. Tamam kanka. Güzel. Base'de. Onu yedi deniz kasmadan falan göstermem lazım ya. Normal.
Need to ready myself for the next battle.
Evet. Lord'a girelim hocam. Zırh delmeye gerek var mı? Hayır. Hiç gerek yok. Bir tane Midas yakışır açıkçası. Hem saldırı hızı hem de can çalma falan. Bitmeyen savaşla birleşirse güzel şeyler olur da çalmasın onu yani. Yani kanka. Sana direkt geleceğim ya. Tamam, flash'ını aldık. Sekeceğim yer yoktu çünkü. Direkt gitmem gerekiyordu.
Time to test my swordsmanship in real battles.
Mavinin orada. Minyon da çıkıyor. Aslında bir harakiri yapılır ya. Benim mavim yok ama. Girmeyeceğim. Mavim olmadığı için girmeyeceğim. Bekleme süresi önemli. Senin smite'ın da yok. Tamam ya, çıkalım. Şöyle ikinci baltası vahşi güç zırhı falan çıksak bekleme süresi kırk oluyor. Öyle daha çok çok güzel oluyor da işte. Ne yapalım efendim, biz de bununla yetişeceğiz. Bu arada zırh delme çıkmayacağım, bir de üstüne Zhonya çıkacağım. Büyülü kılıçtan sonra. Şöyle dodge'layalım.
My enemies, to my love.
Tamam. Ama o Q'm nasıl değmedi kanka ya? Saçmalık. Ucundan mı kaçtı? O değseydi var ya şu arkaya falan da böyle to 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 kesecektim.
Blink and you might miss the show.
Lancelot boş. Ne boş kanka?
Ne boş kanki? Tamam sen öldün kanka. Buradan da çıkalım hemen. Tamam. Hop. <laughs> Güzel. Süper. Ver Zhonya'yı da efendim. Üstü açtınız mı? Açtınız ama geliyorlar. Minyon çıkacak mı beş saniye sonra hemen. Of oğlum ne yaptın lan? Alfa ne vuruyorsun? Clint doğuyor. Tamam. Şu büyük minyonda şey kalsın. Clint. Tamam. Bitti mi oyun? Bitti mi oyun? Hop görüşürüz. Şöyle bir W atalım. Güzel. Aktif bir maçtı ya. Haluküllü bir maçtı yani. İstediğim şeyler olsaydı o en sondaki fight'ta. Q'm tutsaydı var ya üf. Arkaya falan deşerdim yani. O derece. Bakalım M V P almışız. bir yedi üç. yüzde otuz beş vurmuş arkadaşlar. Bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.